Herkese merhaba. Bu videoda Anycubic Kobra S bir Combo'nun kutusunu açacağız, kurulumunu yapacağız. Beraber süreci deneyimleyeceğiz. Bundan bir hafta önce bu arkadaşlarla alakalı bir video yapmıştık. Bambu Lab ve Creality tarafında tehdit ettiği bazı modeller vardı. Bunların gerekçelerini beraber tartıştığımız bir video vardı. O videoda da bunun sözünü vermiştim. Şimdi karşınızdayım. Beraber kutusunu bir açalım bunun. Bu tarz makinelerin kutularını açmak çok kolay olmuyor. Çünkü bütün süreci sizlere göstermek istiyoruz. O yüzden kadrajımıza bir değişikliğe gittik şu an. Evet. Anycubic Kobra S bir Combo'nun kutusunu açmış olduk. Kamerayı biraz yaklaştıralım, cihazı dağıtmaya başlayalım. Şu köşelerde plastik korumalar var. Bunlar iyi. Genelde bu tarz kutular kenarlarından darbe alıyorlar. O yüzden kargo aşamasında faydası var. Şimdi bu poşetiyle tutup kutudan makineyi ayırmayı deneyeceğim. Kutunun içi de böyle, başka bir şey kalmadı. O plastik köşe korumalarından kutunun altında da varmış. Arkadaş kutunun içinden bu şekilde çıktı. Hem alt gövdesi hem de üst gövdesi tamamen köpükle korunuyor. Şu poşeti bir soyalım. Şurada kullanma kılavuzu var. Şu arkadaşı çıkarıyorum. Şöyle. Tepesinde de alyanlar var. Muhtemelen bu Ace Pro'yu içerisine sabitleyip gönderdiler. Onun vidalarını vesaire sökerken buradaki alyanları kullanacağız. Bununla bir işimiz kalmadı. Cihaz göründüğünden çok daha ağır bu arada. Yanınızda bir kişi olursa kurulum daha kolay olur, şimdiden söyleyeyim. Bununla beraber cihazın hem üst tarafında hem de alt tarafında böyle kalın köpükler var. Dolayısıyla bu kutu bir yerden bir yere giderken bence bu makineyi korumak için yeterli. Kargo aşamasında böyle yüksekten falan düşmezse başına bir şey geleceğini pek zannetmiyorum. Ayrıyetten cihazı satın aldığınız zaman muhakkak orijinal kutuyu koruyun arkadaşlar. Ankara'daysanız şanslısınız. Yani direkt makineyi kucaklayıp Robo doksan servisine getirebilirsiniz ama kargo ile servise yollamanız gerekirse muhakkak orijinal kutusuna göndermeniz gerekiyor. Şimdi şunları bir kaldıralım. Şimdi bu kurulum süreçlerinde muhakkak üreticinin göndermiş olduğu kullanma kılavuzuna ya da onunla beraber yolladığı video olabilir, görsel olabilir. Hangi materyal varsa ona dikkat etmek gerek. Şurada da bir kurulum videosu diye bir kare kod var. Onu bir okutalım bakalım. Anycubic'in videosunu takip ederek kurulumu gerçekleştireceğim. Bizim bu kurulum videoları sizlere fikir olması amacıyla çekiliyor. Siz de kendi makinenizi aldığınız zaman muhakkak üreticinin kendi resmi videolarını kullanarak bu kurulumları gerçekleştirin. Anycubic'in kare kodu herhangi bir yere gitmedi. Not found diyor. Şöyle home desem Anycubic Kobra S bir Combo diyelim. Quick Start Guide'ına bakayım bir. Şurada bir unboxing ve installation videosu diyor. Şimdi tıklayalım. Tamam, videoyu buldum. Kare kodu doğrudan okutunca gidemedim ama Anycubic'in wiki sayfasına biraz gezdikten sonra resmi bir kurulum videosu buldum. Buna sadık kalarak kuruluma başlıyorum. İlk olarak buradaki Ace Pro'yu çıkartmamız lazım. Taşıma anında bu Ace Pro'da gövdeye sabitleniyor. Sabitlerken de şurada bir plastik taşıyıcı aparat kullanıyorlar. Bunun cıvatalarını sökerek başlamamı istemiş Anycubic. Ben de şimdi onları söküyorum. Birinciyi söktüm.
İkinci de tamam. Ekranı kaldırdım. Ekran arkasında bir köpük parça var. Üst kapağı alıyorum. Üst kapağımız plexi bu arada. Ha, burada da zaten Ace Pro'nun nasıl çıkarılması gerektiği ile alakalı bir doküman göndermişler ama ben zaten video referans alacağım. Şuradaki koruma köpüğünü de alıyorum. Şimdi Ace Pro'yu kaldırıp çıkarabilmem lazım. İşte böyle. Ace Pro'yu kasanın içinden kurtarmış olduk. Şurada bazı köpükler var. Şu kutuyu bir alalım. İçinden ne çıkacak? Şuraya bakalım. Bir tane flash bellek. Ace Pro'dan gelen dört tane filamentin makineye girmesini sağlayan parça. Hub olarak bunu kullanacağız. Burada iki tane parça var. Nozzle Cleaning modu ve Nozzle Silicone Part demişler. Sanırım yedek parça. Kurulumda kullanacağımızı düşünmüyorum. Bir tane power kablosu var. Bir tane daha power kablosu var. Şurada nozul temizleme iğnesi. Filament hub'ın montajı için vidalar. Burada tutucular var. Bunlar sanırım o teflon boruları tutmak ve düzenlemek için kullanılacak. Makara tutucu için montaj cıvataları. Burada yağ var. Bu Ace Pro ile makine arasındaki iletişim kablosu. Bu filament tutucumuz. Bu da aktif karbon filtre hava temizlemesi için. Kutunun içinde başka da bir şey yok. Kutuyu çıkarttıktan sonra buradaki köpüğü alabiliyorum artık. Bu şekilde. Şimdi bu Ace Pro'yu taşımak için kullanılan plastik parçayı buradan çıkartmam lazım. Bunun üzerine tutan dört tane vida var. Buradaki kurulum videosu net bir şekilde göstermiş. Biz de ekrana koyarız şu an o görüntüyü. Bu dört civatayı söktükten sonra bu Ace Pro'yu taşımak için kullanacağımız aparatı kasadan çıkartacağız. Bununla artık bir daha işimiz yok açıkçası. Sadece makineyi bir yerden bir yere gönderirken, kargolarken Ace Pro'yu kasanın içine montajlamak istersek geri kullanırız. Onun dışında süreç içerisinde bir daha buna hiç ihtiyacımız olmayacak. Şu bir, iki de çıktı. Şu üç ve dört son cıvata. Artık buradaki plastik parçayı yerinden alabiliyor olmamız lazım. Evet, gayet de kolay bir şekilde çıktı. Bir daha bu arkadaşla işimiz olmayacak. Normalde üç boyutlu yazılarla beraber böyle bir yan kesi gelir ama bu arkadaşın içerisinde gelmedi ve şu an buradaki print kafasını serbest bırakmamı istiyor. O yüzden bir tane böyle yan kesi geliyor, onu patlatacağım. Oradaki kablo bağını. Bıçak, makas vesaire herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Dikkat edin, kendinize ya da makineye zarar vermeyin. Evet, şuradaki kartonu da alalım. Şurada filament atığı kanalında da bir köpük var. Onu da aldım. Şimdi sıra geldi tablayı serbest bırakmaya. Baskı tablası da kasanın zeminine sabitlenmiş durumda. Onu tutan üç tane güvenlik cıvatası var. Yine ekrana görüntüsünü koyarız. Videoda bahsediyor. O üç cıvatayı söküyorum şimdi. Şu birinci tabla cıvatası. Şu ikinci tabla cıvatası. Bu da üçüncü tablo cıvatası ve şu anda tablomuz artık serbest. Kasanın iç tarafını yapacağımız son iş galiba buradaki aktif karbon filtreyi takmak. Bu arkadaşı da yerine takalım. Kasanın ön tarafı bize dönükken. Şu an ekranda çok iyi gözükmüyor. Orayı biraz aydınlatayım şöyle kamerada açı değiştirip. Bu kapağı açıyorum şöyle. Bu arkadaşı oraya tepeceğim gibi duruyor. Çünkü direkt oturacak kare bir formu yok.
Geri kapağını da kapatıyorum. Evet. Yani biraz daha böyle kare formatta kesilmiş, profesyonel, oraya özel oluşturulmuş bir filtre beklerdim ama bu da iş görür herhalde. Sıra dışı bir montaj oldu. Evet, şu anda kasanın iç tarafıyla işimiz komple bitti. Bunu kapatayım. Hatta şunu da sökelim. Şimdi işimiz kasanın arka tarafında. Nazikçe makineyi çeviriyorum. Bu arkadaşın filament tutucusunu bağlayacağım. Şurada makara tutucu diye etiketlenmiş iki tane vida var. Bu iki arkadaşı kullanacağım. Şu birinci civatası. Evet, bu da ikinci civatası. Evet, aslında bu aşamada makinenin kurulumu şu anda bitti. Eğer combo paket değil de sadece S biri alırsanız bu aşamaya geldiğinizde kurulumu tamamlamış oluyorsunuz. Ama şimdi biz Ace Pro'nun kurulumuyla devam edeceğiz. Şu arkadaşın kapağını da kapatayım. Hatta bir saniye, burada da şey var. Bazı insanlar biliyorum bu streç filmleri sökerken böyle çok rahatlıyorlar ama bu onlardan değil. Ya bu plexilerin üzerindekileri sökmesi hiç öyle keyif verici bir şekilde değil. Kolay da olmuyor zaten. Evet, resmi olarak aslında S birin kurulumu bitti şimdi. Şu arkadaşı bir açalım. Şunun içine de bakalım bir önce. Bunun da önce şuradaki jelatini sökeyim. Evet, bununki nispeten daha güzeldi. Şurada bir kilidi var. Şurada bir köpük parçası var. Bunu çıkarttım. Bu kapağın içinde başka bir şey yok. Şurada dört tane teflon tüpümüz var. Bir de test filamenti var ama çok az göndermişler gerçekten. Gram bile yazmıyor üzerinde. on metre test filamenti göndermişler. P L A cinsinden. Tamam. Ace Pro'nun içerisinde başka herhangi bir şey yok. Bu şekilde. Şuralarda bir kapak var. Bunun ne için olduğunu bilmiyorum. Belki içine ekstradan silika jel dökmemiz için olabilir. Tamam. Ace Pro'muzu da açmış olduk. Şimdi bu arkadaşı makinenin üzerine koyacağım. Zaten normalde de böyle kullanacağız bunu. Şimdi videosunu referans alarak kuruluma devam ediyorum. İlk olarak şu iletişim kablosunu bağlayacağız. Ace Pro ile Kobra S bir bu kablo sayesinde haberleşecekler. Bu kablonun bir tanesini şuraya takıyorum. Diğerini de şuraya takıyorum. Tamamdır. Şimdi bu filament hub'ını montajlayacağız. Bu arkadaş galiba burada direkt duracak. Delikleri var gibi duruyor. Şurada zaten for filament hub diye etiketlenmiş vidalar vardı. Bu iki vidayı kullanarak filament hub'ını şuraya montajlayacağım. Filament hub'ını da taktık. Bu hub'dan gelen kabloyu da şu kasadaki diğer boş porta takıyorum. Şimdi şu teflonları takacağız. Bunu takarken de şurada filamentlerin pnömatik konnektörlerini kilitleyen mavi klipsler var. Bunları bir çıkaralım. Taktıktan sonra geri kilitleriz bunları. Şöyle dördünün de kilidini açtım. Şu bir, şu iki, üç ve dört. Şimdi bunlar çıkmasın diye geri kilitliyorum bunları. Şimdi kurulum yaparken buradaki teflon boruları buraya taktıktan sonra bunların düzgün durması için şuradaki arkadaşları takıyor. Ama ben önce bunları takacağım. Çünkü bunlar bazen düzgün takılmazsa dolanabiliyorlar. Bu özellikle Bambu Lab'ın A bir kombosunda genelde öyle oluyor mesela. Şöyle nazikçe teflon boruları şu şekilde birleştirdim. Bir tane daha var aynı parçadan. Aynı sıralamayla yine takacağım. Gayet güzel. Şimdi buradan da geldiği sırayla hub'a takıyorum. Şöyle iki, Bu kadar. Şuradaki makinenin içerisine girecek olan ana teflon boruyu da A M S hub'a takmamla beraber aslında şu anda montajı bitirmiş olduk. Şimdi sadece Ace Pro ve Kobra S biri elektriklememiz gerekiyor. İki tane power kablosu geldi, zaten şaşırmıştım ama sonradan aklıma geldi. Ace Pro bildiğiniz gibi kurutucu özelliğine sahip. Yani bu kendi başına da içerisindeki filamentleri kurutabilmek için ısıtıcı modda çalıştırabiliyor. O yüzden kendi güç girişi var muhtemelen. Normalde Creality K iki Plus'ta mesela onun üzerindeki C F S'de de güç girişi var ama bağlamasanız da oluyordu. K iki Plus'ta kullanıldığı zaman C F S ihtiyacı duyan enerjiyi K iki Plus'tan alabiliyordu. Ama onda kurutucu özellik yoktu. Belli ki bunda kurutucu özelliği olduğu için Anycubic ayrıca beslenmesini istemiş. Hem de iki yüz yirmi ile beslenmesini istemiş. Bu arkadaşı bağladım. Bu arkadaşı da bağladım. Arkası birazcık karışık oldu ama genel olarak bu tip makinelerin hepsinde böyle. Yani Bambu Lab'da da arka taraf karışık duruyordu. K iki Plus'ta da arka taraf karışık duruyordu. Bunda da karışık duruyor. Ama bunda dört tane teflon boru ayrı ayrı gittiği için biraz daha fazla karışık duruyor. Mesela Creality'nin K iki Plus'ında böyle değil. C F S modülünden tek bir tane teflon boru çıkıp makineye gidiyor onda. Ama burada dört renk için ayrı ayrı çıkartmayı uygun görmüş Anycubic. Neyse, şimdi makineyi çevirelim, elektriği verelim ve çalıştıralım. İki kabloyu da elektriğe bağladım ve şimdi önce Ace Pro'yu sonra da S biri çalıştırdım. Makinemize ilk elektriği verdik. Kaydırmalı menü değil, Türkçe dil desteği yok galiba. İngilizce ile devam ediyoruz. Globalde olacak. Wi-Fi'yi tarıyor. Bu arkadaşı bir Wi-Fi'ye bağlayayım, belki güncelleme gelmiştir. Yazdırmaya başlamadan önce o güncellemeyi yapmamız iyi olabilir. Çünkü yeni çıkan makineler genelde güncellemelerle çok ciddi majör problemleri düzeltiyorlar. Şu an bir account'a bağlı değil. Onu da kuralım isterseniz. Şuradaki kullanma kılavuzunda bir tane Q R kod koymuşum. Anycubic App diye. Bunu bir okutacağım. Şimdi bir de bunlara üye olmam gerekiyor. İki dakika bir üye olayım hemen bunlara. Evet, uygulama açıldı böyle. Hoş, ekran kaydı alıyorum gerçi, zaten yanda görüyorsunuz. Add printer diyorum. Buradan modeli seçmemi istiyor. Kobra S bir ekleyeceğiz. Bakayım combo diye bir seçeneği var mı? Yok. Düz Kobra S bir var. Onu seçtim. Tara diyorum. Kamerayı kullanmasına izin verdim ve şuradaki Q R kodu taratıyorum arkadaşa. Taradı. Makinenin ismi de Anycubic Kobra S bir tire Robo doksan olsun. Tamamla diyorum ve şu an makineye bağlandı galiba. Evet. Ama buradaki ekranda herhangi bir bildirim gelmedi. Şu an bağlandı falan diye. Bu arada update varmış. Bakarız onu sonra. Next diyorum. Şimdi arkadaş diyor ki flash diski tak diyor. Ondan sonra self test yapacak, input shaping yapacak, auto level yapacak. Taktım ve start diyorum. Şöyle biraz geri alayım. Olan biteni beraber izleyelim ne yapacağını. Bu aşamada makineyi titreşim üreten başka bir şeyin yakınına koymayın diyor ki birbirini etkilemesinler diye. Şuradan confirm dedim. Tamam. Başla bakalım. Sesi duyuyor musunuz? Bu input shaping'de motor makine ciddi bir titreşim üretiyor kendisi. O noktada yüksek bir ses gürültü çıkabilir. Hiç endişe etmeyin. Normal bir süreç. Şu an acayip sallanıyor. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Bu kapağın da aslında bu input shaping esnasında kapalı kalması lazım. Çünkü sallandıkça bu da bir titreşim üretir. Ya çok fazla olmayacaktır gerçi ama yine de negatif etkisi olacağı kesin. Şu an input shape'i de geçti. Auto level'a geçti. Otomatik seviyeleme yapacak. Bunun için de önce nozzle'ı ısıtacakmış, sonra nozzle'ı temizleyecekmiş, sonra da hot end'i problamaya, ölçmeye başlayacakmış. üç aşamalı bir işlem. Şurada ana testi gösterirken burada da detay işlemleri gösteriyor. Güzel. Evet, şu an hepsi tamamlandı galiba. Finish diyorum ve ana yüzeye geldik. Start printing deyince evet, artık U S B belleğin içerisinden bir şeyler seçip yazdırabilirim. Makine açıldı. Şu anda kullanabiliyoruz. Bir ayarlardan update var mı diye bakalım. Buradan device diyelim. Firmware versiyon. Bunlara tıklanmıyor. Acaba update'i nereden kontrol edebilirim? Bu arada Ace biri görmüyor. O şu an pasif. Neden öyle bilmiyorum. Şimdi makine burada da offline gözüküyor zaten ama halbuki açık. Update yap diyelim bakalım. Bir kapatıp açsak belki değişir bir şey. Şimdi şuradan ayarlar diyorum. Şu anda Wi-Fi'ye bağlıyız. Hah. Şimdi kapatıp açıldıktan sonra update geldi. Az önce kurulum oldu diye herhalde update atmadı ekran, bilmiyorum da makineyi kapatıp açınca update geldi tekrar. Zaten telefondaki mobil uygulamadan görebiliyordum update olduğunu. Bir indirsin kursun bakalım. Bu arada şu an mobil uygulamadan da update'in olduğunu görebiliyorum. Aynı zamanda da makine şu anda meşgul gözüküyor. Update yaptığı için olmalı. Şu mobil uygulamayı bir tarayalım. Search modelde bir şey var. Mesaj var. Mesaj nedir? Herhalde bildirim merkezi gibi bir şey burası. Burası benim profilim. Workbench dediğimizde burası. Makine içine girdiğimizde Help for Use. Buna tıklayalım bakalım. Acaba direkt Anycubic'ten destek hattına falan mı bağlıyor? Yok. Kullanma kılavuzlarının olduğu bir yere gönder ama Any Help dediğimde şuradaki butona dokunduğumda bu bot mu acaba? İnsan var karşımda. Tamam. Karşıda bir bot var. Belki biraz yazıştıktan sonra bir müşteri temsilcisi çıkıyor mu bilmiyorum ama galiba burada botlarla yazışılıyor. Sizi bir takım öneri sayfalarına falan gönderecek ama belki bazı yazışmalardan sonra bir müşteri temsilcisine de bağlıyor olabilir Anycubic. Bilemiyorum. Bunların hepsini deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Şu update bir bitsin de. Download bitti. Şimdi indirdiği firmware'i kuruyor. Evet, update bitti. Yeniden başlatın diyor. Başlatalım. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum makineyi. Bu arada mobil uygulamada hala update görünüyor. Belki bir tane daha gelmiştir. Yani arka arkaya update'leri yapa yapa gitmesi gerekiyor belki, bilemiyorum. Ya da bir mobil uygulamayı kapatayım açayım. Belki makineyi update ettikten sonra burası düzelir o zaman. Yo, hala firmware update var diyor. Bir şuradan kontrol edelim mi? Aa, şey için benim hatam, özür dilerim. Şu anda Kobra S bir en güncel sürümünde şey için gelmiş update. Ace Pro için gelmiş. Onu da update edelim. Update et. Tekrar burada update moduna girdi. Telefondan başlatsam da güzel. Bu arada süreci aynı şekilde telefondan da görebiliyorum. Tamam. Update bitti. Onu da yeniden restart atın diyor. Atalım. Bu sefer Ace Pro'yu kapatacağım. Makineyi de kapatayım. Makineyi açtım.
Ace Pro'yu da açtım. Evet, makine hızlı uyanıyor. Şuradan update'lere bakım, artık Ace biri burada görebiliyorum. Demek ki o ilk kurulduktan sonra bir kapat aç yapmak gerekiyor makineye herhalde. Şöyle tıkladığımda hani şey yapamıyorum. Bu, bu firmware en son firmware mi diye göremiyorum. Öyle bir check butonu yok. Ama galiba oldukça bize bildirim atacak ya da mobil uygulamadan görebileceğiz galiba. Tamam. Şu anda bence hazır. Makineyi buradan kontrol edebiliyor muyum? Bir de onu deneyelim. Mobil uygulamayı açtım. Şuradan X, Y, Z'sine bakayım. Mesela Z'yi home attıralım. Tam bir problem yok. Mobil uygulama makinede şu anda güzelce konuşuyorlar. Evet, bence şu ana kadarki süreç keyifliydi. Zor bir kurulum değildi. Kutusunu açtık, kurduk. Gerekli olan bütün kurulumla alakalı parça da içerisindeydi. Telefondan takip ettiğim Anycubic'in resmi kurulum videosu da süreç içerisinde bence gayet faydalıydı. Şu ana kadarki izlenimlerim güzel. Yani şu anda uygun fiyatlı bir makinenin kurulumunu yapıyorum aslında ve genel olarak üründen de süreçten de memnun kaldım diyebilirim ama tabii ki daha test edilmesi gereken çok fazla şey var. En önemlisi baskı kalitesi ve o baskı süreçleri, renk değiştirme operasyonları, onlar bizim için çok önemli. Onları da ilerleyen videolarda deneyimlemeye devam edeceğiz. Videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bu test videoların hepsi bittikten sonra Anycubic'in bütün makineleri Robo doksan'ın showroom'unda olacak. Ankara'daki mağazamıza gelirseniz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Elden teslim alıp kendi ürününüzü götürebilirsiniz ya da robo doksan nokta com üzerinden Türkiye'nin her yerine güvenle sipariş verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Videoyu kapatmadan kısa bir not koymak istedik sonuna. Normalde Kobra üçün çekiminden çıktık şimdi ve biraz sonra da şu an izleyip bitirmiş olduğunuz videoyu yayına alacağız. Bugün bir Mart iki bin yirmi beş. Bu Anycubic Kobra S bir Combo'nun videosunu, yani şu an izleyip bitirdiğiniz videoyu biz kutu açılışı ve kurulum sürecini deneyimleyelim beraber diye yaptık aslında. Muhtemelen bu videonun içerisinde test baskısı görmeyi bekleyen de bir sürü insan vardı. Ona göre kararlarını vereceklerdi. Aslında o videoda olacak. Yani Anycubic Kobra S bir Combo'nun test baskılarıyla ve baskı süreçlerini deneyimleyen ayrı ayrı videolar da olacak. Ama onları göremediği için bu videoyu izleyip de hayal kırıklığına uğrayan insanlar olabilir diye birkaç tane test baskısı yaptık aslında. Çünkü biz o video çekeli bayağı oldu. Kobra S bir uzun zamandır ofisimizde açık. Hem biz kullandık hem ofisteki pek çok arkadaşımız bu makineyi deneyimledi ve burada gördüğünüz test baskılarını aldı. Hatta şöyle bir ayıcık bastık. Bundan dokuz tane mi on iki tane mi ne basmıştık herhalde. doksan saat falan gibi aklımda kalmış ama ekrana videosunu koyup bakarsınız çok uzun saatlerde biz bu makineyi çalıştırdık. Hoş bundan bende bir tane kaldı. Ofisteki arkadaşlar eşlerine ve sevgililerine götürmek için kapış kapış götürdüler bu ayıcıkları. Ama yani makine fena değil. Problemleri var bu arada. Bizim başımıza da sıkıntılar çıkarttı. Ace Pro'suna tıkanıklık da oldu, Extrude'a tıkanıklık da oldu ama bunları giderip baskılara devam edebildik. Hala biz de deneyimlemeye devam ediyoruz. Yeteri kadar tecrübe elde ettikten sonra tekrar videolarla karşınızda olacağım. Sanki böyle gelecekten gelip de bir şey söylemişim gibi oldu videonun bu kısmı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.